Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında yeniden Brawl Stars'ta arkadaşlar, tek hesaplaşma modunda kazan ya da kaybede kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugün tabii ki Nita ile oynayacağım. Nita'yı sevdim aslında. Nita bana kupa kazandırdığı için sevdim. Ve bu seriyi de dünya sıralama dünya yerine sokmaya çalışacağım arkadaşlar bugün. Evet, Nita ile ilk maçımıza başlıyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Artık farklı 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 karakterlerle oynayacağım arkadaşlar. Yani öyle daha hoşuma gidiyor diyebilirim. Nereye gitti la? Adamı göremeden adam kaçtı. Şunu biraz aşağı indirelim. Gel. Gel oğlum. Gel işte busun. Ya kaçmayın bir kere de be. Belki öldüreceksin. Belki öldüreceksin ya. Ulan oğlum. Lan gel buraya. Allah, orada kim var? Aha, bir tane beynine yedi. Gel buraya. Gel buraya. Dönüyorsunuz ama bana da vuruyorsunuz. Aa, El Primo. El Primo. El Primo beni kıstırırsa alabilir abi. Şuraya mı gitti la? Aynen oraya gitmiş. Aynen oraya gitmiş. Aynen oraya gitmiş. Abi. Aa. Abi ben ayıkmadım ama ya. Neyse, sıkıntı değil. Sıkıntı etmiyoruz. Problem yok. Evet, ikinci oyundan devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu win'i alacağım abi. Bırakmam. Ben birinciliği alacağım. Bunun başka çıkar yolu yok. Hadi hızlı bir şekilde. Hadi. Hadi. İşte bu. Kırıl artık.
Haha çakal. Gel. Benimsin. Hala nereye kaçıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ben sana döndüm vurum. Oğlum burada kimse yok değil mi? Vallahi bizi haşat ederler, yemin ediyorum. Allah red zone. Dur. <clears throat> Sağ ol, önüm açıldı. O ne lan? Tam burada öldüğüm için oradan korkuyorum abi. Burada kimse var mı? Olsa da artık ölürdü. Evet. Oğlum bu ne lan, kimse yok. Var mı burada biri? Yok. Boş. Eyvallah, hayatımı kurtardın. Evet, şimdi beyin yakmam lazım. Ama nasıl? Ah, öldü. Dur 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 dur. Lan. Lan. Kaybol. Kaybol lan. Aa abi gidiyordum. Gidiyordum gidiyordum. Bir yerden red zone vuruyor. Bir yerden adamlar vuruyor. Bir dakika. Lan bir tane vuramadım. Lan iki yerden dalmayın bak. En sevmediğim şey. Kaybolun. Lan öl artık. Allah sizi kahretsin. İki yandan vurdunuz ya. Oğlum ya yapmayın bir kere danı. Aa öldün yani ya. Öldün ha. Öldün ha. Yani eline ne geçti ha. Allah aşkına ya. Bir kere de teker teker gelin sevinelim ya. Anca iki kişi dalasınız. Anca iki kişi dalasınız. Nerede siz de o erkeklik teke tek gelesiniz? Evet arkadaşlar, 3. oyundan devam ediyoruz. Ben bu win'i alacağım abi. Bunun çıkar yolu yok. Kırıl artık. Kırıl, ben kırıldım burada. Evet. Lan ben öldürdüm onu. Kilimi çaldı ya. Nah da ben öldürsün sen artık. Demek benim kilimi çalarsınız ha. Abi gücü benden fazla mı hiç emin değilim ama bak girişmek istemiyorum. Oo 3'müş gücü. Ben her türlü alabilir o. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel kaçma. Abi bir tane daha beynine yedi. Yiyip yiyip kaçıyor. Yiyip yiyip Allah. Allah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır.
Abi böyle bir şey yok ya. Niye ben birini öldürdüğüm zaman benim arkamdan çıkıyorsunuz abi ya? Bu kadar da şanssızlık olunmaz ya. Bu şanssızlık bana fazla abi. Gerçekten bu şanssızlık bana fazla. Birini öldürdüğüm zaman diğeri arkamdan çıkıyor. Zoruma gidiyor ya. Ne olur yani teke tek gelseniz. Arkamda El Primo, diğeri bilmem ne bilmem ne. Ayıp yaptınız ya. Öldürebiliyorsan da ben öldürebiliyorum. Ben ona göre oynarım abi. Yani 3 kişi de bir adama dalmak. Gelsene. Gelsene oğlum, erkek misin lan? Kahpe. Çalma lan benim killerimi. Nereye kaçtı la o? Oha oğlum, bu ne hız? Oha 3 tane El Primo. Kaybol lan. Bak bak bak, o da orada pusuya yatmış. Abi ortadayım. Ortadayım. Kimse yok. Arkamda red zone düşü. Bura dolu insan. Bir tane beynine, ah be ağaç var. Bir tane beynine yedi. Bir tane daha beynine yedi. Bir tane daha beynine yedi. Yiyip yiyip kaçıyor. Allah. Hayır. Ya bu red zone niye hep beni buluyor ya? Aa, onu da öldürdüm. <laughs> O kill benim. O kill benim. Bırak. Bırak, o kill benim. Ha sağ ol. Abi. Az daha gidiyordum la 3 tane El Primo'la. 2 tane El Primo'yu nasıl devirdim. <laughs> Gel lan buraya. Sen benim killimine Allah seni ağaç gibi Allah cezanı versin. Yiyip yiyip kaçıyor. Yiyip yiyip kaçıyor. Oha o ne lan? Vay kahpeler. Ama ikisini de onu yenerim de onu yenemem abi. Of. Kötü oldu. Evet arkadaşlar. Buradan 60. seviyeye getirdik. Şu yeni rozetimizi alalım. Ardından da büyük kutuyu açalım. Ne olursun karakter çıkartık. Vallahi bıktım bak.
Çıkmadı. Çıkmadı abi, çıkmıyor işte. Vermediği zaman vermiyor. Zorlamayacaksın. Zorlarsan hiç vermiyor. Evet. Bunu bir daha güçlendirebilir miyim? Param yetiyormuş. Evet. Seni böyle 3 seviye yapalım. Sevdiğim bir şeydir. Evet arkadaşlar. Benimle arkadaş olmak isterseniz arkadaşlık adım burada. 82GY, YOY, YVG olarak bana istek atabilirsiniz ve benimle beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.